Yine herkese merhabalar diyeyim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle yapay zeka ve uygulamaların, daha çok mobil uygulamaların bağını, yani bunları nasıl, yani yapay zeka uygulamalarda nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Ne zamandır video çekemiyorum arkadaşlar biliyorsunuz ama bu haftalar gerçekten hayatımın belki de en yoğun haftalarından biri. O yüzden de biraz videoda yani haftada bir, haftada ikiye düşürmek zorunda kaldım. Bu konuda kusura bakmayın. Hemen beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, kariyer, iş fikirleriyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Ben aslen yani computer vision, yani bilgisayarlı görü mühendisiyim. Python ve C++ kullanıyorum. Biraz da mobil uygulamalara ilgim var. Eğer ki bu konularda sorularınız varsa kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi arada da buradan yorumlara bakacağım arkadaşlar. Hani birazcık böyle hala canlı yayınlarda acemilik oluyor. Hani kusura bakmayın. <laughs> Şimdi biliyorsunuz, şöyle bir giriş yapayım. Biliyorsunuz yapay zeka patladı. Yani benim hatırladığım 2014-2015 civarında çok büyük bir yükselişe geçti. Neden yükselişe geçti? Çünkü ekran kartlarında derin öğrenme uygulamalarını eğitmenin yolları bulundu o yıllarda. Eğitmenin yolları bulununca da bu tabii ne oldu? Büyük ekran kartı firmaları, özellikle Nvidia dedi ki o burada büyük bir potansiyel var. Herkes buraya yüklenmeye başladı ve gerçekten de büyük bir potansiyel vardı. Çünkü normal işlemcilerde biliyorsunuz işte 4 çekirdek, işte 8 çekirdek, hyper-threaded oluyor, 2'ye katlanıyor falan ama bir ekran kartında bir sürü çekirdek var. Bunlara CUDA core diyoruz, yani Nvidia'nın adıyla. Her bu CUDA core aslında normal bir işlemciye göre çok zayıf çekirdekler ama bunlardan binlerce var. Binlerce olunca ne oluyor? Her bir ufak bir işlem yapıyor. İşte bu derin öğrenme uygulamaları da buna çok müsait. Çünkü matris düşünün, aslında tensör de matris düşünün. Her matriste ufacık bir şeyi orada bir çekirdek yapıyor. Bu sayede çok hızlı bir şekilde, paralel bir şekilde eğitimi yapabiliyorsunuz. İşte bu yüzden de yapay zeka bir anda çok yükselmeye başladı. Bu derin öğrenmenin de hani bu kadar şey olmasının sebeplerinden biri de çok fazla bir anda datayı içine verebildik. İçine verdikçe de bu algoritmalar gerçekten kapasitesi çok çok yüksek algoritmalar. Bir anda çok iyi şeyler öğrenmeye başladılar. İnsanoğlu da tabii bunu gördükçe daha büyük araştırma yaptı, daha büyük araştırma yaptı ve sonunda, yani sonunda değil, şu anda gördüğünüz gibi yapay zekanın patlamasını yaşıyoruz. Hem günlük hayatta yaşıyoruz hem de hiç fark etmeden de yaşıyoruz.
Şimdi peki mobil uygulamalara yapay zekayı hangi kategorilerde getirebiliriz, nasıl kullanabiliriz? Ben bunu açıkçası hani kendim biraz yorumlamaya çalıştım. Daha farklı da yorumlanabilir. Eğer hatalarım varsa hani bana belirtin, ben de düzeltmeye çalışayım. Şimdi 3 kategoride ben bunları topladım. Bir, kodu yazmak aşamasında yapay zekayı kullanabiliriz. İkincisi uygulamayı geliştirme. Yani uygulamayı artık yayınladık veya da yayınlıyoruz. O sırada nasıl geliştirebiliriz? Yani kullanıcıdan veriyi aldıktan sonra kullanabiliriz. Ve en son olarak da bir özellik ekleme amaçlı yapay zekayı kullanabiliriz. Şimdi bir özellik ekleme amaçlı daha çok önem vereceğim ama diğerlerini de anlatmaya çalışacağım. Şimdi kod yazmanın üstünde çok fazla durmayacağım arkadaşlar. Çünkü aşağıda linklere zaten koydum. Eğer gider bakarsanız şöyle editörler gelmeye başladı. Eskiden text editörde yazardık. Ben hala öyle yazıyorum da. Şimdi bir sürü daha güzel editörler var. Şimdi bir de AI editörler geldi. Yani yapay zekalı. Ne yapıyor bunlar? Bunlar zaten kodlar üzerinde yıllarca üretilmiş kodlar üzerinde eğitilmiş algoritmalar sizin ne yazacağınızı tahmin edebiliyorlar. Bunlar da en büyük örneklerden biri de Kite. Aşağı gidip bakabilirsiniz. Gerçekten popüler bir eklenti olarak geliyor. Size yapay zeka size yardım ediyor kod yazarken. İkincisi de Amazon'dan gelen Code Guru nasıl söyleyeyim servisi. Bu da şöyle bir şey. Kodunuzu bir mühendis gibi yapay zeka inceliyor. Bu da yine Amazon dediğine göre yıllarca üretilmiş kod üzerinde de eğitilmiş ve pardon yıllarca yazılmış kod üzerinde eğitilmiş bir sistem ve bu sistem sizin kodunuzdaki kötü noktaları buluyor. İşte şurada diyor çok kötü bir yer var, işte burada çok zaman harcıyorsun falan filan. İşte bu noktalarda yapay zekayı kullanabiliyoruz. Yani ne yapıyoruz? Yapay zeka bize hem kolaylık sağlıyor yazarken, hani tamamlıyor bizim yerimizi, hem de biz yani bizim kodumuzu da iyileştiriyor. Buna kod bakımından değil de daha başka örnekler verebiliriz. Belki dikkatinizi çekmiştir. Gmail'de yazarken artık otomatik böyle ufak ufak tamamlıyor. İşte merhaba yazarsanız kişinin adını yazıyor. İşte Grammarly hatanızı buluyor vesaire vesaire. Bunların daha da çokunu göreceğiz arkadaşlar. Daha önceden söylemiştim. NLP yani Natural Language Processing patlayan alanlardan biri. Yani bu alanda gerçekten kendinizi geliştirirseniz iyi işler bulabilirsiniz. Doğal dil işleme Türkçesi. Peki arkadaşlar, şimdi bu kod yani kod yazma sürecini çok uzatmıyorum. İsterseniz bu Code Guru'ya veya Kite'a aşağıda bakabilirsiniz. Kite'ın linkini aşağıya koydum.
Peki şöyle de bir notlarıma da bakayım. Şöyle. Tamam. Şimdi ikinci aşama arkadaşlar çok çok önemli. Geliştirme aşaması. Şimdi bu geliştirme aşamasında neler yapıyoruz? Şöyle oluyor. Şimdi uygulamayı kullanıcılar kullanmaya başlıyor değil mi? Siz mesela bir yere bir buton koymuşsunuz. İşte şuradan kaydırmalı bir şey koymuşsunuz vesaire. Ama data koyuyorsunuz. O her kaydırdığınızda, her bir butona tıkladığında aslında developer'a, yani size bilgi geliyor. İşte biri şu kişi şunu şuraya kaydırdı, şu kişi şu butona bastı diye. Bu veri o kadar aslında güçlü ki arkadaşlar. Bu veri inceleyip orada gizli şeyler bulabilirsiniz. Örneğin bir butonun kötü yere yerleştirildiğini bulabilirsiniz. Veya bir internet şu an beni duyuyorsunuz değil mi? Bir sorun yok. Şöyle bir bakayım. Ne diyorduk? Ha. Bir butonun kötü yere yerleştirildiğini bulabilirsiniz. Veya da bir işte kaydırmalı menünün kötü bir şekilde konulduğunu bulabilirsiniz. Ya da bir renk seçiminin daha düşük, diğer ürünlere göre daha düşük satın alma oranına ulaştığını bulabilirsiniz. Bunları kendimiz de inceleyebiliriz. Yani neden diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz? İşte bir dakika, ses geriden geliyor denmiş ama Ezgi, seste sorun var mı?
Kontrol ediyorum.
Hemen bir dakika.
Hı, geriden geliyor.
Yani nasıl geriden geliyor?
İlk önce aksiyon, sonra ses geliyor.
Ha, şimdi düzelmiş. Herhalde orada bir internet şey oldu, gitti o yüzden. Şimdi o yüzden de bu, yani bir insan ne diyorduk? Bir insanı görevlendirip bu verilere bakıp bu çıkarımları yapabilirsiniz. Çünkü insanın beyni aslında derin öğrenmeden çok daha güçlü bir beyin. Yani biliyorsunuz. Yani beyin aslında bizim tek beynimiz var. Tabii şeyin yok beyni. Yapay zekanın beyni yok. Onun algoritmasından çok daha güçlüyüz. Fakat yapay zeka bizden şurada güçlü. 30 bin, 50 bin, 100 bin, 1 milyon, 10 milyon, hatta TikTok'a bakarsanız 2 milyar download'u geçti. Bu kadar veriyi inceleyebilir mi bir insan? Bir insan inceleyemez. Ama yapay zeka inceler arkadaşlar. Çünkü yapay zeka dediğim gibi ekran kartları serverlarına bir koyun. Bir haftada, bir günde binlerce, milyarlarca veriyi işleyebilirsiniz. İşte bu çıkarımları arkadaşlar yapmanıza, yani analitikle yapay zekayı birleştirdiğinizde çok güçlü şeyler ortaya çıkabiliyor. Örnek vermek istiyorum buna. Instagram'da siz mesela postlar beğeniyorsunuz. Mesela ben böyle işlerle ilgili bir de işte hisse senetleriyle ilgili falan şeyler beğeniyorum. Bana sürekli o tarz pozlar çıkartıyor. Neden? Çünkü benim beğendiğim şeyleri biliyor, beni sınıflandırıyor ve benim daha çok tıklayabileceğim, daha çok abone olabileceğim hesapları bana keşfet kısmında çıkartıyor. Yine aynı şekilde hiçbir kişinin hiç postunu beğenmezseniz Instagram'da bir süre sonra onu size takip etseniz dahi göstermiyor. Neden göstermiyor? Çünkü siz o posta eğlenmiyorsunuz. Eğlenmeyince de Instagram az zaman geçiriyorsunuz. Az zaman geçince de Instagram size az reklam getiriyor, gösteriyor. Az reklam göstermesi de demek reklam gelirinin düşmesi demek Facebook'un ve Instagram'ın. İşte arkadaşlar bu kadar büyük, tabii bunlar büyük firmalar ama siz de kendi açınızdan mesela bir satış için bunu kullanabilirsiniz. Kullanıcılarınızı sınıflandırmak için kullanabilirsiniz. Onlara yeni ürünler önermek için kullanabilirsiniz. Mesela Amazon'da diyor ki siz diyor şu kitabı aldınız. Kişisel gelişimle ilgili bir kitap. Şu yazarın şu kitabını da beğenebilirsiniz diyor. İşte bunları da bunun için tabii çok büyük bir hani yapay zeka değil daha böyle başka bir sistem kullanıyor ama yine de ya yapay zeka ile de yapılabilir tabii, neyse. Bunları siz kendi uygulamanıza hep düşünmelisiniz. Bunu daha nasıl iyi nasıl yaparım diye. Bu verilere arkadaşlar hani zor gibi geliyor. Bir anda hani ben burada küçücük ses bayağı düşükmüş herhalde. Şöyle biraz yaklaşırsam. Şu an ses nasıl Ezgi? Bir türlü sesi ayarlayamadık ya bugün.
İnternette bir sıkıntı var sanırım.
Olabilir. İnternette sıkıntı varmış arkadaşlar. Hani kusura bakmayın gerçekten hani şu an nasıl geliyor? Şu an ses iyi olması lazım. Artık bağırabildiğim en yüksekte <laughs> bağırıyorum.
Ya bana göre iyi.
Tamam.
Umarım diğer arkadaşlar iyi.
Şu an biraz daha iyiymiş. Umarım daha, yani tamam daha iyi olduğu da onaylandı. Biraz daha bağırmaya çalışacağım ama çok da fazla <laughs> bağıramıyorum arkadaşlar. Yani en son ne dedik arkadaşlar? Evet, Instagram bunu kullanıyor, Facebook bunu kullanıyor. Siz şimdi diyeceksiniz ki bize bunu anlatıyorsun da ben burada sadece küçücük bir developer'ım, tek kişiyim, 5 kişiyim. Biz bunu nasıl kullanabiliriz? Biz bu verilere nasıl ulaşabiliriz? Eğer ki Firebase'e giderseniz, Bu Google'ın mobil uygulamalar için sunduğu server sistemi. Yani server'ı, hani kendiniz server'a uğraşmıyorsunuz da oradan hizmetleri satın alıyorsunuz. Firebase'e giderseniz orada bu işlemleri zaten çoğunu yapabildiğini göreceksiniz. Çok basit bir şekilde bunları yapabiliyorsunuz. Sadece birazcık antrenman gerekiyor. İşte bunu günümüzde artık son kullanıcıya kadar bu AI, yani yapay zeka ve analitik sistemleri, hizmetleri geldi arkadaşlar. O yüzden ben yapamam diye düşünmeyin. Bu Firebase'deki mesela sistemleri biraz inceleyin yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Hani Amazon'da da var yine bu. Amazon AWS'te de var. Ben Amazon AWS başka işler için kullanıyorum. Mobil için kullanmadım. Ama orada da eminim bu şekilde şeyler vardır. Seste birazcık cızırtı varmış ama ona gerçekten şu an büyük ihtimalle internetten. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Kusuruma bakmayın. <clears throat> Şimdi geliştirmek için de kullandık. Yani ilk iki maddeyi tekrardan özetliyorum. Kod yazmak için ikinci madde kullanabiliriz. İkinci maddede kullanıcıdan veri gelip bu veriyle uygulamamızı geliştirebiliriz. Ve bir şey söylemeyi unuttum orada. Hizmetler sunabiliriz. Örneğin uygulamamızda bir sayfa var ve ayakkabı satıyor, atıyorum o sayfa. Eğer ki bir insan hiç ayakkabılarla ilgili hiçbir şey yapmadıysa uygulamanızda bunu yapay zeka algılayabilir ve o sayfayı o kişiden uzaklaştırabilir. Mesela altta tabler çıkıyorsa o sayfanın tabi en sona gidebilir. Çünkü diğer tabler onun için daha önemli. Bu da ne demek oluyor? Sizin uygulamanızda daha çok zaman geçirecek demek oluyor. Çünkü o ilgisiz tab ilk başta gösterirse hiçbir amacı yok o insan için. Yani hani bu şekilde şeyler, yani bunu örnek vermek istiyorum. Ve de en son arkadaşlar bu çok merak ediliyor ve bence anlaşılması da biraz zor olan kısma geçiyoruz. Bu da özellik ekleme. Şimdi özellik eklemeden kastım nedir? Özellik ekleme şu arkadaşlar. Örneğin siz bir tane uygulama yapıyorsunuz. Uygulamada şunu sunacaksınız. Fotoğraf çekiyor. Vallahi konuşabileceğim en yüksek sesle konuşuyorum şu an. Daha da mı ses az geliyor acaba? Gerçekten kendimi <laughs> parçalıyorum ya çok yaklaştığımda kamera. Birazdan sadece yüzüm çıkacak. Biraz daha yaklaşayım ama şöyle çok mu yaklaştım Ezgi?
Yeterince iyi.
Artık bu en yapabileceğim en son noktadayız. Kusuruma bakmayın ya, bu yayın böyle oldu. İnternet birazcık, internetin gazabına uğradık. Neyse, bu son özellikte şunu örneğini veriyorduk. Özellik ekleme şundan, yani yapay zekayı kullanarak bir hizmet oluşturma. Örneğin bir tane uygulamanız var. Uygulamanızda da gözlük bul. Tamamen attım. Güneş gözlüğünü biri çok beğendi. Ya diyor, senin bir güneş gözlüğünün fotoğrafını çekebilir miyim?
Fotoğrafını çekiyor. Fotoğrafı uygulama analiz ediyor ve diyor ki bu işte Ray-Ban'in bilmem ne modeli. İşte bu şekilde özellikler ekleyebiliyoruz. Ya da uygulamanız var yine. Mesela diyor ki ben diyor işte Arçelik'in hissesini istiyorum. Onu ekliyor. Arçelik'in hissesini siz analiz ediyorsunuz. Diyorsunuz ki şu noktada al, şu noktada sat, şu noktayı geçerse al ama bunları siz otomatik yapıyorsunuz. Bir borsa uzmanı çalıştırmıyorsunuz arkanızda. Yapay zeka yapıyor bunu. Bu da bir özelliktir. Bunu iki örnek. Şimdi ilk örneğe dönmek istiyorum. İlk örnekten çünkü bunu benim nasıl yaptığımı kendi işlerimde ve alternatif ne şekillerde yapılabileceğini anlatacağım. Şimdi şöyle fotoğrafı çektik değil mi? Güneş gözlüğü fotoğrafını çektik. Güneş gözlüğü fotoğrafı artık telefonumuzda. Şimdi burada bir tane yapay zeka modeli olması lazım. Analiz edecek ve size işte güneş gözlüğünün markasını ve modelini çevirtecek. Bir database'e bakacak falan filan. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bir model olması lazım. Bu model nerede? Bu model arkadaşlar iki yerde olabilir. Hatta duruma göre üç yerde diyebiliriz. Birinci seçenek arkadaşlar telefonun üstünde olabilir. Direkt uygulamayı biri indirdiğinde model, yani deep learning, yani işte derin öğrenme, yapay zeka modeli diyelim, telefonun yani uygulamanın içinde gelir. İşlem telefonun işlemcisinde yapılır. Veri yani o resim telefondan ayrılmaz. Örneğin hiçbir uzak sunucuya gitmez o resim. Tamamen o işlemcide o model onu işler ve döndürür cevabı. Veya da işte işler bir nasıl söyleyeyim, bir takım vektörler oluşturur. O vektörleri buluta gönderir. Bulut cevabı döndürür. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bunu hangi şeylerle yapabiliriz? Bunu TensorFlow Lite'la yapabiliriz. Bu da aşağıya giderseniz yorumlara diyorum, açıklamalara oraya linkini koydum. TensorFlow modelinizi oluşturdunuz. Büyük bir model eğittiniz. Bunu TensorFlow Lite'a çevirip Android ve iOS'ta kullanabiliyorsunuz. Bu aşamada TensorFlow otomatik olarak sizin bu modelinizi Android ve iOS için hem optimize ediyor hem de biraz çeviriyor. İşte kendi TensorFlow Lite modeline çeviriyor yani kısacası. Ve yüksek performanslı olarak telefonda kullanabiliyorsunuz. Peki Bir de PyTorch var. Bu benim en sevdiğim, biliyorsunuz, beni takip ediyorsanız biliyorsunuz. PyTorch Mobile çıktı. Bu da TensorFlow'a göre çok çok daha yeni. O yüzden bence biraz hatalar olabilir. Daha denemedim. Bu da PyTorch modelini eğittiniz. Yine PyTorch'un bu kendi sistemiyle diyelim. Onu mobile çeviriyorsunuz ve bunu Android ve iOS'ta kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda da işlemci için, bu ARM işlemciler için falan veya Intel için ayrı ayrı neyse optimize edebiliyorsunuz. Optimizasyona şu an hiç girmiyorum. Onun için başka bir videoda anlatırım. Şimdi <clears throat> bir yudum su alayım. Biraz sesim kurudu. Şimdi bunun sakıncası ne peki? Sakıncası şu. Arkadaşlar, siz uygulamayı ne kadar korursanız koruyun, uygulamanız maalesef hack'e açık. Biri hacklerse, modelinizi alırsa sizin bütün ticari sırrınızı kapmış olur. Hani tamam, belki modeli inceleyemez o kadar iyi ama işte bir imge verdiğinde, mesela bir gözlük verdiğinde onun sonucunu inceler. Ha, sonuçta şu oluyor falan filan diye böyle bir reverse engineering yapabilir. Bunun bu şekilde sıkıntıları var. Ha bir de ne var? Genelde derin öğrenme modelleri yüksektir. 300 MB, 200 MB, 1 GB böyle gider. Bunları kullanıcının telefonunda habire böyle atmak, güncellemek çok iyi değildir. Ki biz bu derin öğrenme modellerini bayağı sürekli güncelleriz. Neden? Çünkü sürekli yeni data koyarız, daha iyisini yaparız. Bir model daha iyi sonuç verir, güncelleriz. Yani bunun böyle telefonda böyle sıkıntıları var ama avantajları neler? Data yani veri, o biliyorsunuz artık resim çok önemli bir veri. Bunu öyle kafanıza göre mesela buluta atamazsınız. Bunun data yasaları var falan. Hani bunları güvenliğini sağlamanız lazım. Telefondan hiç ayrılmazsa bu veri, siz veri yasaları olarak daha güvende oluyorsunuz. Hani böyle de avantajları var. Yani bu da güzel bir şey. Ve tabii mesela buluta gidip gelmiyor. Bu da zaman kazandırıyor size. Böyle avantajları var. İkinci avantaj, yani artık avantajı geçiyorum. İkinci modelde modeli bulutta tutmak. Bulutta tutmaktan kastım ne? Sizin bir serverınız var. Bu serverda model sürekli çalışıyor veya da işte çağrıldığında çalışıyor. Ona da şu an girmiyorum. Telefondan ben fotoğrafı çekiyorum. İşte güneş gözlüğünün fotoğrafını çekiyorum. Bu güneş gözlüğünün fotoğrafı buluta yükleniyor. Bulutta derin öğrenme artık ne yapıyorsam yapıyorum ve sonucu telefona döndürüyorum. Burada ne gibi bir avantaj var? Bir, modelimiz inanılmaz büyükse telefonda çalıştıramazsınız, işlemcisi yetersiz kalır. Bulutta sonsuz güç sağlayabilirsiniz tabii parası varsa. İkincisi, uygulamanızı patlattı biri diyelim, hackledi.
Uygulamanızı biri patlattı, hackledi. Hacklediğinde modeli bulamayacak içeride. Buluta ulaşamaz zaten. Buluta nasıl ulaşacak? O yüzden de bu da çok pardon, bir koptum böyle bir olaydan. O yüzden de bu daha güvenli. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bir kullanıcının kaç kere veri gönderdiğini de hesaplayabilirsiniz. Bu da size kullanıcı yönetimini daha iyi yapmanızı sağlar. Mesela işte bir veriden, iki veriden, üç veriden sonra işte atıyorum işte 5 lira, 1 lira alırım gibisinden böyle bir monetization yapabilirsiniz. Hani bu da böyle avantajları da var. Dezavantajlarını biraz önce konuştuk. Buluta gidip gelme süresi, veri güvenliği vesaire vesaire. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Piyasadaki uygulamaların yani %70'i, %80'i veriyi buluta basıyor. Yani buluta gönderiyor. Modeller hep orada. O yüzden sakın ha sakın çok böyle nasıl söyleyeyim, gizli verilerinizi vesaire çok fazla buluttaki bu uygulamalara göndermeyin. Sonuçta onlar da yani güvenliği bir noktaya kadar sağlayabiliyorlar. Hani ben bu size nacizane tavsiyem. Ve son olarak da arkadaşlar, son bu şeyde bu hizmetleri satın almak. Bu hizmetleri nasıl satın alabiliriz? Amazon AWS, Google Cloud AI, işte Clarifai AI diye işte bir şey. Buradan arkadaşlar bu hizmetleri satın alırız. Bu hizmetler nasıl çalışıyor? Bunlar aynı HTTP API'leri var, API'leri var. İşte mesela siz bu modeli eğitiyorsunuz. O modeli onların serverına atıyorsunuz. Sizin serverınıza atmıyorsunuz. Onların serverına atıyorsunuz. Onların serverında model kalıyor. Onlar size her işte siz gönderdiğiniz veri için işte 1 milyon veri için atıyorum sizden 100 dolar alıyor. Veya 100 bin işte tamamen atıyorum yani 100 bin gösteri işte ilk 100 bine ücretsiz veriyor. Sonraki 10 bin için 1 dolar alıyor vesaire vesaire. Burada da tabii dezavantajı hepimiz tahmin edebiliyoruz herhalde. Onların şeyine yani insafına kaldınız. Yani para olarak tamamen onlara bağımlısınız. Ve de yani modeliniz adamların serverında. Ne kadar güvenli sizin yani ticari sırrınıza bakıyorlar mı bakmıyorlar mı artık orası onların işi. Hani siz de ne kadar güvendiğinize bağlı. Çoğu bakmıyorum diyor tabii ki de. Ama avantaj ne? Genelde bu firmaların inanılmaz büyük bir serverları var. Yani sizin kurabileceğiniz bir serverdan daha hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Sonuç alabiliyorsunuz.
İşte bu noktada da şöyle şeyler var. Kendi modelinizi oluşturup mesela Google'ın nasıl söyleyeyim, bu modeli yükleyebileceğiniz yerler var. Bu modeller sizin modeliniz. Google'a yüklüyorsunuz. O bütün bu şeyi işte nasıl söyleyeyim, verinin oraya gidişini, orada inference'ı, yani o verinin işlenişini, sonra geri dönüşünü artık Google ayarlıyor. Artık Google'da bizim şeyimize, nedir o, modelimize bakmaz diye düşünüyoruz. Hani güveniyoruz yani. Bu arada soruyu hemen cevaplayayım. Evet, yayın kaydolacak. Şimdi arkadaşlar benim açıkçası bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi birazcık kusura bakmayın, yani şey oldu, böyle internet bağlantıları falan gitti. O da <laughs> bazen benim konsantrasyonumu bozdu ama söylemek, yani bence bu konu çok değerli. Hani yani benim ana alanlarımdan biri olduğu için de hani siz yani bana istediğiniz bu konularda soruyu sorabilirsiniz. O yüzden şimdi böyle bir ufak bir istiyorsanız soru cevap yapalım. Hani yapay zeka, mobil, hani böyle merak ettiğiniz şeyler varsa bunları söyleyeyim. Ha, şunu da eklemek istiyorum. Bu cloud dedim ya, hani bulut sistemde yapay zekayı çalıştırabilirsiniz. Kendi serverınızı kurabilirsiniz. Burada en popüler dillerden biri arkadaşlar Python. Yani aslında en popüleri. Burada Python'la ben Flask'ı öneriyorum. Flask diye bir tane framework var. Bu Flask sayesinde çok güzel API'ler, HTTP API'leri ve web siteleri yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar biz yani kendi işlerimizde modelleri bu şekilde internete yüklüyoruz. İnternete yüklediğimizde de işte mesela oraya bir resim attığınızda işte o işlemi yapıyor ve Flask, ondan sonra o Flask aracılığıyla HTTP'den tekrar gönderiyoruz. Bununla ilgili bir video serisine hani başlamalı mıyım diye düşünüyorum. Eğer hani ilgi olursa anlatacağım bu Flask'la Python'ı. Şimdi sorulara geçebiliriz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Size de kolay gelsin. Sorusu olan arkadaş yoksa o zaman birazdan kapatalım. <laughs> Bir arkadaşımız şey demiş, iyi olur demiş. Yani evet, o konular açıkçası bayağı bir şöyle hafifçe bir konuşayım. Bayağı bir aslında karmaşık, çok da eğlenceli konular. Çünkü nasıl söyleyeyim, mesela bir serverınız var. Bir tane kullanıcı varsa, bir resim gönderiyorsa bu çok basit bir şekilde bunu yapabilirsiniz ama eğer ki 10 tane 100 tane kullanıcınız varsa hepsi aynı anda resim gönderiyorsa bunu nasıl yaparsınız? İşte burada mesela bu işlemleri sıraya koyuyorsunuz. O sıradan geliyor, şey yapıyor, geliyor, atıyor, yaptıkça atıyor. Onun için de bazı uygulamalarda şey görürsünüz mesela sıraya girdiğini görürsünüz. Orada böyle bekler, döner durur birkaç saniye, birkaç dakika. Siz tekrar dönün uygulamaya, orada hazır olur falan. Bunlar hep işte o sıra yüzünden. Bir kişi pardon, abonelikte adımız çıkıyor mu demiş. Anlayamadım. Kusuruma bakmayın soruyu. Arkadaşlar o zaman soru yoksa ben yayını kapatıyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hani bu konuda gerçekten eğer ki sorularınız varsa bana özelden de yazabilirsiniz, yorumlara da bırakabilirsiniz. Hani bu dediğim gibi benim alanım olduğu için çok çok rahat bir şekilde cevaplarım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Kapatamadık. Kapatamadım mı? Hı.